Arkadaşlar herkese selamlar. Evo Gym'den Suat Hoca ben. Evo Gym'in bu videosunda sizlere T R X ile vücut ağırlığı kullanılarak yapılan beş temel egzersizi göstereceğiz. Biz Evo Gym olarak T R X gibi birçok fonksiyonel ekipmanı antrenman programlarımızda yer vererek hem üyelerimizin hedefledikleri sonuçlara ulaşmasını hem de yaptıkları antrenmanlardan ke-, sıkılmadan keyif almalarını hedefliyoruz. Bu videomuzda bizlere Başak eşlik edecek.
Herkese merhabalar.
T R X gibi fonksiyonel ekipmanlara sizler de sahipseniz bu videoda göstereceğimiz hareketleri kendi antrenman programlarınıza gönül rahatlığıyla ekleyebilirsiniz. İlk hareketimiz olan T R X chest press ile başlıyoruz. Bu hareketimiz göğüs kaslarını oldukça etkili çalıştıran bir harekettir. Mümkün mertebe çok yavaş bir şekilde yapıyoruz hareketimizi bu şekilde. Olabildiğince göğüs kaslarımız kasılana kadar aşağı doğru salıyoruz kendimizi. Yukarı doğru kontrollü bir şekilde başlangıç noktasına dönüyoruz. Bu harekette karın kaslarımız ve kalça kaslarımızı sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Zorluk seviyesini daha fazla arttırmak için ayaklarımızı daha do-, daha da geriye alıyoruz. Al bak ayaklarını. Evet. Devam. Güzel. Bu şekilde hareketi kendi fiziksel kapasitenize göre daha zor bir hale getirebilirsiniz. Bu hareketimiz sırt kaslarını oldukça etkili çalıştıran bir harekettir. Güzel. İlk harekette olduğu gibi gayet sakin ve yavaş bir şekilde yapıyoruz. Başlangıç pozisyonunda nefes alıyoruz. Gayet güzel. Yukarı doğru çıkarken nefes veriyoruz. Bacaklar ve kalçalar vücut oldukça düz. Hiçbir şekilde güç almıyoruz. Sadece kollarımızdan çekiyoruz harekette. Hareketin bitiş noktasında dirseklerimizin olabildiğince vücudumuzu geçmesine özen gösteriyoruz. Bu harekette de aynı şekilde ayaklarımızı daha da aşağı doğru kaydırarak hareketin zorluk seviyesini arttırabilirsiniz. Güzel. Şimdi T R X biceps curl hareketini yapacağız. Bu hareketimizde de duruşumuz gene aynı şekilde. Kalçamız, belimiz aynı hizada duruyor. Hiçbir şekilde güç almıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer husus, dirseklerim mümkün mertebe sabit bir şekilde duruyor. Hiçbir şekilde aşağı yukarı oynama yapmıyor. Hareketimiz gene olabildiğince kontrollü ve yavaş bir şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde hareketin başlangıç noktasında nefes alıyoruz. Yukarıda nefes veriyoruz. Şimdi bir sonraki hareketimiz T R X Triceps Extension yapacağız. Güzel. Bu harekette de vücudumuz sabit. Dirseklerimiz bu şekilde sabit.
Güzel. Kollarımı bükerek yavaş bir şekilde salıyorum kendimi. Başlangıç pozisyonuna dönüyorum. Güzel. Başlangıç pozisyonunda nefes alıyorum. Zorlandığım yerde nefes vereceğim. Güzel. Burada en önemli nokta dirseklerimizin aşağı inmemesi ve hareketin sonunda bitişinde aynı şekilde sabit kalması. Şimdiki hareketimiz T R X Mountain Climber hareketi. Bu hareketimizde kollarımız doksan derece bu şekilde duruyor. Bel çukurunu yapmıyoruz. Bel çukuru oluşturmuyoruz. Kalçam yukarıda, dizlerimi karnıma doğru çekiyorum sırayla. Çok hızlı ve çok yavaş değil. Gayet orta bir tempoda bu şekilde. Gayet güzel. Devam. Evet arkadaşlar, sizlere T R X ile göstermek istediğimiz hareketler bunlardı. Bu videomuzda bizlere eşlik ettiği için Başak'a teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.